Ocean kaçıyor bizden. Bekle. Parka gideceğimizi duyunca çok heyecanlandı. Koşa koşa gidiyor. Virüs nedeniyle 3 aydır parka gitmediği için.
Parka geldik. Geldik park. Yay! Yay! Bak sen uzun zaman gelmedi burada, değil mi? Sen gelmedi burada uzun zamandır. Özledin mi parka? Ha, did you miss the park?
Evet, kapıya kadar geldik. Ve Ocean içeride.
<laughs> Ocean Park'ı özledi. İlk defa parka geldi. İlk defa parka geldi Ocean. Özledin mi park? Parka özledin mi parka?
<laughs>
Ha? Parka özledin mi? Wow, çok güzel.
Wow.
Wow. İlk defa parka geldi ve uzun zamandır. Parka geldi.
Hadi kaydı.
Yay! Kaydı. Kaydı 1, 2, 3. Wow! Güzel mi? Bu büyük ama. Bu büyük parka. Ama bu büyük abi için de sen küçük abi. Ama nasıl hoppa? Hoppa hoppa olmaz. Bu büyük abi için. İster misin yardım? Tamam, bekle. Tut. Tut. Tamam, gidecek mi büyük slide'da? Hadi baba öbür tarafa gidecek.
Evet.
Hadi 1, 2. Yipa! Hoppala hoppala. Gel. Korkuyor musun?
<laughs>
Hadi gel.
Wow.
2, 3. 1, 2, 3.
Oh no.
Ama anne gelemem.
Sıla mı gelecek?
Tut.
8 ay göbekli. Bebekli bebek.
Gel. Kay.
Gel. Hadi 1, 2, 3.
<laughs>
1. Aa, düşersen Ocean. Dikkat etmek lazım.
Ocean korktu, kayamadı.
Evet, korktu. Çünkü uzun zamanda gelmedi burada.
Baba gel. Baba gel. Baba gel.
Tamam bak anne burada. Anne burada.
Gel. Baba gel.
Ama baba istedi tabii ki.
Okay. Baba geldi. One second.
Baba geldi.
Hadi.
Baba Ocean.
Bir. Beraber kayıyoruz hadi.
Kay. Beraber kayacak.
Bir.
1, 2, 3.
İki. Üç.
Kaydı Ocean. Yay! Büyük slide'a kaydı. Güzel mi? Bir daha kayacak mıyız?
Hey. Buradan koşa koşa buraya geldi. Hemen bir daha kayıyoruz.
Evet. Bak 1, 2, 3. Yay! <laughs> Güzel mi?
Hoppa.
Hoppa. You doing it again? Are you going down the slide one more time? You going down one more time? And then we'll play football.
Wow.
Futbol oynayacak biz.
You sliding. Kayıyor Ocean.
Hadi. 1, 2, 3.
Hoppa.
<laughs> Süper.
Gel buradan çık. Gel. Buradan çık.
Wow. Hadi gel. 1, 2. Uh-oh. Kay. Hadi gel. Kay kay. 1, 2, 3. Yay! Kaydı. Woohoo! Süper. Çok güzel. Ocean Alp'ta Park'ta çok seviyor.
Süper.
Değil mi? Ocean Alp'ta Park çok seviyor. Özledik park. Wow.
Yavaş.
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 Slow down. 1, 2, 3.
3.
Vay! Oh, bu. <laughs>
Gel yukarı git büyüye.
Hadi büyük slide'a gidecek miyiz? Büyük slide. Hadi koşa koşa git. Koşa koşa. Wow, abi oldu. Wow, Ocean look. Oturmak ister misin? <laughs> Wow, oh no. Oturmak ister misin? Yok, koşa koşa gidiyor. Yavaş, çok hızlı gidiyorsun.
Oh no, çok güzel gitti. Daha küçük kaydıracak. Hadi sayalım. 1, 2, 3. Yay! Oh no! Çok mu güzel Ocean Alp? Vay. Hadi Ocean, sallamak ister misin? Sallamak ister misin Ocean Alp? Gel. Hadi. Gel. No, salak değil. Salla. Gel. Gel.
Sallan sallan.
Sallan sallan. Gel bu tarafta daha temiz. Gel. Gel. 1, 2, 3. Koydu Ocean Alp. İlk defa da uzun zamandır sallanıyorsun. Hadi 1, 2, 3.
Hmm.
Yay! Sallan. Hadi. Hadi. Güzel mi? Hadi sallanacak mıyız? 1, 2, 3. Yay!